Karantinada can sıkıntısından sürekli yemek yiyip kilo mu aldınız? Oruç tutabilirsiniz. Oruç tutmak sizi zayıflatır. Ayrıca kim bilir belki cennete bile girebilirsiniz.
İnsana en çok ne yakışır? Ne giyersen giy, yüreğine merhameti giydirmediğin sürece üzerine ne giysen eğrelti durur. Zira insana en çok merhamet yakışır.
Bak para kazananı da mutsuz, kazanmayanı da mutsuz, okuyanı da mutsuz, okumayanı da mutsuz, işi olanı da mutsuz, olmayanı da mutsuz. E ne yapacağız biz?
Söylenmesi zor kelimeler. Sana soruyorum. Röpteşambır. De bakayım.
Röpteşambır.
Distribütör.
Distribütör.
Sen söyle bir tane de bana.
Seni seviyorum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yok.
Ne gülüyorsunuz ya? Bindim diyorum. Hem de polis arabasına bindim. Üstünde ışıkları da vardı.
Oo, delikanlı Sadi. Polisle başın belaya sık sık giriyor o zaman ha?
Yok, ondan değil. Babam anamı bıçakladığında binmiştim. Karakola gitmek için.
Sokağın penceresi yok, penceresi boş. Öyle çatık kalmış kaşım hiçbir şeyim yok.
Bazı kızlar güzeldir.
Bazıları popüler.
Bazıları da patates. Şirin şirin patates.
Enişte sen ne yapıyorsun?
İnternetten bir şeye bakıyorum hayat. Neye bakıyorsun? Oruçluyken adam orucu bozar.
Sana ne dersem ayıp olur mu? Yani kalbin kırılır mı?
Biraz kırılır tabii.
Öyle mi? O zaman sana mı?
Hasretime dayanamadığını itiraf et bakalım.
İtiraf edilecek bir şey yok. Açık açık söylüyorum sana, seni özledim geldim.
Özledim beni geldim.
Manita dediğin <laughs> nasıl olacak? Şimdi manita dediğin böyle kara kaşlı, kara gözlü, yakışıklı. Ha çok uzun olmasın, göremiyorum.
Birine sevdalanmışsın. Duydum ki sen birine.
Neşeliyim ama aynı zamanda mutsuzum da.
Ama şimdi bütün herkes bu masaya bakacak.
Baksınlar. Güzele bakmak sevaptır.
Ha anladım. Almanlara bir mark, Türklere gelince iki mark.
Ha, ya ya.
Sen şimdi o sosisleri al, çevir çevir de tövbe estağfurullah. Anana da selamımı söyle. Dedelerimizi iyi tanır.
Sende hiç utanma yok mu ya?
Sende yok, bende niye olsun?
Kahve kokuları gelmeye başladı.
Evet, sizin için e, özel getirttirdiğim kahvemi yapıyorum.
Aa, gerçekten mi?
Evet, bakkaldan geldi.
Ben öldükten sonra lütfen helvamı yemeyin. Arkamdan her boku yediniz, helvamı yemeyin abi.
Üzülebilirsin, vazgeçmeyeceksin. Umudun kalmayabilir, vazgeçmeyeceksin. Yorulabilirsin, vazgeçmeyeceksin. Kaybedebilirsin, vazgeçmeyeceksin. Arkandan konuşabilirler, vazgeçmeyeceksin. Eleştirebilirler, vazgeçmeyeceksin. Suçlayabilirler, vazgeçmeyeceksin. Yanında olmayabilirler, vazgeçmeyeceksin. Tek başına kalabilirsin, vazgeçmeyeceksin. Düşebilirsin, vazgeçmeyeceksin. Başarısız olabilirsin, vazgeçmeyeceksin. Vazgeçmeyi düşünebilirsin ama yine de vazgeçmeyeceksin. Hatta dayanamayacağın bir noktaya da gelebilirsin ama vazgeçmeyeceksin. Vazgeçeni ciddiye almıyorlar bu hayatta. Ne olursa olsun vazgeçmeyeceksin. Hiçbir şey bitmedi, sen bitti demeden hiçbir şeyin bitmesine izin vermeyeceksin. Ola ki vazgeçmeyi düşündün, o an aklına Abraham Lincoln'un şu sözünü getireceksin. Hiçbir şeyden vazgeçme. Çünkü vazgeçenler yalnızca kaybedenlerdir. Sen vazgeçmeyeceksin.
Arkadaşım olarak mı soruyorsun, savcı olarak mı?
Arkadaşın olarak.
Benim bana inanmayan bir arkadaşım yok.
Yoksa arıza çıkartırım ha. Beni biliyorsun, tersim pistir.
İstanbul'la başlıyorum. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Şu anda havalar gerçekten çok soğuk. Sakın montumu yok sanmayın. Arabada bıraktım. Bizim şoförümüz var. Maddi durumumuz yerinde.
Kolpaçino üçte oynadın ama izlemedin. Hatırla.
Ben filmimi seyreder miyim hiç hayatta? altmış beş senedir ben filmimi seyrettim mi lan?
Hiçbirini seyretmedin mi? Ya biz niye senin bütün filmlerini izledik?
Sen enayi
Skin the color of bark, clothes smelling like trees, digging my earth from.
Hadi ben gidiyorum.
Aşkım oradan değil ya, kapı orada.
Kafa gitti benim.
Ay şey mi aşkım? Yine yangınlar, yine ben.
Keşanlı. Keşanlı bir bak. Keşanlı.
Gelin lan amına kodumun çocuk.
Komutanım siz misiniz?
Şunu göstermek istiyorum. Şeytanla ayaklı bir yere değil arkadaşlar.
Ne oldu, bir yere mi yetişeceksin?
İşim var kızım, toplantıya gideceğim. Acelem var.
Acele işe şeytan karışır yalnız. Dikkat et Fatih.
O zaman bir şey de karışma canım.
Nasılsınız? Hamdolsun, size ne var ne yok? Arabada hayvan taşınmayacağını bilmiyor musunuz?
Yok, yönetmen gelmedi.
Rüzgar nereden esiyor diye baktım dayımın çocuğu.
Ona bir hafta önceden hava raporundan baksaydın daha iyi değil miydi?
Ya icat edilmedi emmimin çıkardığı.
Ben bunun yanında çalışmak istemiyorum artık. Ne yaptığım yemeği beğeniyor, ne yaptığım işi beğeniyor. Seni lanet olası adam. Al bunu çevir.
Anne ben bunu nasıl çevireyim ya?
Ya geç ya, ben çeviririm ya. Arif abi fuck you.
Ben Deniz Sebahattin Yılmaz, bu şirketin patronunun oğluyum.
Naci Bey vardı ama. Babası olur, sen niye sordun iki gözümün çiçeği? Hiç tanışıyoruz da beni andı galiba.
Andı mı? Andı ne lan?
Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Kızla buluşacaksın. Ulan bu tipe hangi kız bakacak?
Niye abi? Yenge sana bakmış. Üstüne bir de çocuk yapmış. Ya sana bakılan dünyada bana tapılır be.
Ezgi yat aralarına.
Allah rahatlık versin.
Şimdi kız hangi tarafa dönecek?
Benim için hiç fark etmez.
Hey, come here.
Kate? Kate ne ya? Köpek mi aldınız?
He, köpek.
Hello.
Ne köpeği ya? At almışlar at.
Vallahi deliksiz uyumuşum ha. E hani sofrayı kurmamışsınız? He? Kız yoksa ben iftarımı kaçırdım. Bahadır, oğlum saat kaç?
Baba söylemesi biraz zor ama üç çeyrek.
Yok eksi bir. Ne demek lan? Bir bakacağım şunu.
Polis geldi polis, etrafımız sarıldı. İçeridekiler teslim olalım.
Harun abi, polis seni bu kadar iyi yakalayamazdı lan.
Ne oldu ya? Kız. Ben amına koyayım ya.
Ne mi? Otoparkta gelmiyor. Oğlum otoparka.
Sen yemiyor musun?
Ben vejetaryenim.
Bilsem balık tavuk bir şey yaptırdım sana ya.
Acun abi nasılsın? Melisa sihirli annemi izliyor. Sihirli annem tamam, konu kapanmıştır. Ben de Melisa'ya hediye getirdim. Leyla ile Mecnun, bu da Behzat Ç. Bunlar hediyemde. Melisa kurban olayım, ön yargılı yaklaşma.
Neydi senin?
International High School of the Region.
Evet, benim de Gemlik Lisesi.
Hey.